Leman isimli fitne paçavrası karikatür dergisi son sayısında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Musa aleyhisselam gibi insanlık tarihinin kutlu önderlerini çirkin bir üslupla karikatürize etmesi sadece inançlara yönelik bir saygısızlık değil, açık bir nefret suçu ve sistemli bir tahrik girişimidir. Bu yayın ne basın özgürlüğüyle ne de ifade hakkıyla açıklanamaz. Bu doğrudan doğruya halkın kutsallarına hakaret ederek dini değerleri aşağılamak, toplumu kin ve düşmanlığa tahrik etme amacını taşıyan bir provokasyon girişimidir. Leman dergisi ve muadili sözde neşriyat, basın ve yayın kuruluşları ile bunların kadroları da iç huzurumuzu bozmaya, kutsallarımıza yönelik saldırılarla kitleleri tahrik etmeye, bir çatışma çıkarmak suretiyle bu küresel şer odaklarının ırgatlığına soyunmuşlardır. Bu tür yayınlar toplumun sinir uçlarıyla oynayarak Türkiye'yi içeriden karıştırmak isteyen dış odakların maşası olan eller tarafından yönlendirilmektedir. Dış mihrakların oluşturduğu psikolojik ve kültürel savaşın bir parçası olan bu yayınlar halkı birbirine düşürmeyi, dini değerleri aşındırmayı ve milletin birliğini dinamitlemeyi amaçlamaktadır.
Rica edebilir miyim?